Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Milli Eğitim Bakanlığı mezun biyoloji testlerinden kazanım kavrama testi 38'i çözmek istiyorum. Dolaşım sistemi 3. testi. Birinci sorudan başlayalım. Lenf sisteminde damar ve yapılardan hangileri bulunmaz demiş. Şimdi arkadaşlar, lenf sistemi dokularda madde ve sıvı birikmesini önlemekte görevli. Doku sıvısındaki fazla proteini ve sıvıyı, sindirim sisteminde emilen yağı, yağda eriyen vitaminleri toplayıp kan dolaşımına tekrardan ulaştırıyor. Ayrıca vücuda giren yabancı maddeleri ya da mikroorganizmalara karşı da savunma görevi var. Yani bağışıklık sistemine de yardımcıdır. Lenf sistemi 3 bölümden oluşuyor. Lenf sıvısı, lenf damarları ve lenf düğümleridir arkadaşlar. Lenf sıvısında yağ asitleri, gliserol, vitamin, su, mineral madde, akyuvarlar, küçük proteinler bulunuyor. Neler bulunmaz lenf sıvısında? Alyuvar yok. Fibrinojen yok. Alyuvar bulunmadığı için de renksizdir. Akkan diyoruz, tamam mı? Lenf sıvısı damar dışında geç pıhtılaşır arkadaşlar. Damarları lenf kılcalı bulunur ve lenf topları bulunur. Yani kılcal ve toplar damarları var. Ancak atar damar yok bunlarda. Atar damar olmadığı için de lenf sıvısı vücuttan kalbe doğru akış gösteriyor. Özel bir kalpleri de olmadığı için arkadaşlar lenf damarların sıvı hareketi de oldukça yavaştır. Tamam mı? Şimdi bakalım. Hemoglobin demiş. Kana kırmızı rengini veriyor hemoglobin. Yani alyuvarla taşınıyor. Alyuvar yoksa hemoglobin de olmaz. Lenf atar damarı demiş. Lenf atar damarı yoktu lenf sisteminde. Antikor var. Lenf kılcalı var. Lenf topları o da var arkadaşlar. Cevabımız bulunmazı sorduğu için 1 ve 2 olacak. Yani A şıkkıymış. Devam edelim. İkinci soruda bağırsaktan emilen bir A vitamini kalbe gelinceye kadar yapılardan hangi sıra ile geçer? Bu soruyu arkadaşlar ÖSYM sever. Sınavlarınıza gelebilecek bir soru. Bilginiz olsun. Şimdi A vitamini yağda eriyen bir vitamin değil mi? Villus epitellerinden geçiyor ve şilomikronlara dönüşmesi lazım. Neden dönüşüyor? Yağ molekülleri etrafı bir kılıfla çevriliyor. Sonra lenf sıvısına veriliyor. Damarları tıkamaması için arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonra ben size bir formül söylemek istiyorum. Kapak süsü.
Bu formülü bilirseniz arkadaşlar çok rahat bir şekilde çıkartırsınız. K külüs borusu yani kılcallar. P peke sarnıcı, G göğüs kanalı, S sol köprücük altı toplar damarı, Ü üst ana toplar damar, S de kalbin sağ kulakçığıdır. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bu sıraya göre önce ne demiştik? Kılcallar, külüs borusu da diyebiliriz. Lenf kılcalı. Demek ki 4 ile başlatacağım ben. 1 4 olacak. Ya C ya D şıklarda. P ne arkadaşlar? Peke sarnıcı. Yani 2 peke sarnıcı olacak. 3 göğüs kanalı. Sonra sol köprücük altı toplar damar. Sonra ne oluyordu? Üst ana toplar damar ve kalbin sağ kulakçığına geliyordu. Tamam mı? Şimdi bu sıraya göre 4, 1, 2 ve 3 yani C şıkkıymış arkadaşlar. Bu sıra önemli, bilmek zorundasınız arkadaşlar. Sınavlarda gelebilecek bir soru. Bu kodu bilirseniz çok rahat bir şekilde çıkartırsınız. Bilginiz olsun. Devam edelim. Üçüncü soruda aşağıda bir insana ait kan plazmasında bulunan antikor miktarının zamana bağlı değişimi verilmiş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğru değildir demiş. Antikor miktarı ve zamana bağlı grafikte antijen verildiği zaman gösterilmiş. T1 anında bir anda artış görülüyor antikorlarda. T2 anında maksimum seviyede ve sonra bir düşüş yaşanıyor. T3 anında bitiyor arkadaşlar. Tamam mı? Kişide aktif bağışıklık sağlanmıştır diyor. Bu yanlış olur. Neden yanlış? Aktif bağışıklık vücudun antijeni tanıyarak kendisinin antikor üretmesiyle gerçekleşen bir sonradan kazanılan bağışıklık türüdür. Yani bu hastalık da geçirme demektir ya da aşı olması demektir kişinin. Eğer bu aktif bağışıklık olsaydı arkadaşlar şurada bitmeyecekti T3. Yani şuralarda bir kısmı hafıza hücrelerine dönüşmesi lazımdı. Tamam mı? Onun için bu yanlış. Dikkat ederseniz 3. öncülde T3 zamanından sonra diyor. Antikorlardan bazıları hafıza hücrelerine dönüşmüştür diyor. Bu T3'te bittiğini gösterdiği için bu da olmuyor. Bu da yanlış. İkinci öncülde vücutta T1 zamanından sonraki antikor artışı serum verilmesiyle sağlanmıştır. Serum nedir? Bir pasif bağışıklıktır değil mi? Bu olur mu? Olur.
Cevabımız yanlışı sorduğu için bize 1 ve 3 olacak. Yani C şıkkıymış. Devam. Dördüncü soruda aşağıda verilenlerden hangisi lenf sisteminin görevlerinden biri değildir diye sorulmuş. A'da lenf düğümlerinde üretilen antikorlar ile mikropları yok etmek. Doğru, var. Fazla doku sıvısının dolaşıma katılmasını sağlamak. Doğru. Kesik damarlarda pıhtılaşma mekanizması ile kan kaybını önlemek. Bu arkadaşlar kan dolaşımı ile ilgili değil mi? Bu olmaz. Yağ monomerleri ve yağda eriyen vitaminlerin dolaşımına katılmasını sağlamak. Bu neydi? İkinci soruda vardı değil mi? İkinci soruda ne diyorduk? Formülü vardı. Kapak, süs. Kodu buydu arkadaşlar. Bunu göstermiştim. Doku sıvısı artışını engelleyerek ödem oluşumunu önlemek. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız yanlışı sorduğu için C şıkkı. Devam edelim. Beşinci soruda kan ve lenf dolaşımında durumlarından hangileri ortak değildir demiş. Ak yuvarların bulunması ikisinde de ortaktır arkadaşlar. Ak yuvar neydi? Lökositlerdi değil mi? İkisinde de var. Al yuvar demiş olsaydı, yani kırmızı kan hücreleri lenf sıvısında yoktu. Bir ucu kapalı kılcalların bulunması bu lenf dolaşımıyla alakalı arkadaşlar. Bu arada atar damar lenf dolaşımında yok. Yani lenf atarı yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dolaşım sıvısının kalpten pompalanması demiş. Bu da arkadaşlar kan dolaşımıyla alakalı. Ortak değildir dediği için cevabımız E olacak. 2 ve 3 olacak yani. Şimdi arkadaşlar lenf sistemine ait özel bir kalp olmadığı için lenf damarlarında sıvının hareketi de oldukça yavaş oluyor. Atar damar olmadığı için de lenf sıvısı vücuttan kalbe doğru akıyor, tamam mı? Bilginiz olsun. Cevabımız E şıkkı. Devam edelim. Bu soruda başın ve göğsün sağ kısmı ile sağ koldan toplanan lenf sıvısı kalbe gelinceye kadar yapılarından hangilerinden geçmez? Sol kısımdan geçmiyor yani, değil mi arkadaşlar? Şimdi size bir formül söylemiştim. Ona göre yazalım. Ne demiştim? Kapak, süs. Buna göre yazalım arkadaşlar. Ben önce sol kısımdan başlayayım. Sol lenf dolaşımı.
Bacak ve bağırsaklar. Bacaklar sol ve sağ arkadaşlar, bacakların tamamı geçerli, tamam mı? Bunu unutmayın. Şimdi burada başın ve göğsün sağ kısmı demiş ya. Bacaklarda sol ve sağ ikisi de sol dolaşım sistemine dahil. Bacaklardan ve bağırsaklardan toplanan lenf sıvısı. Ne diyorduk? Kapak süs. K'ye geliyor. Ne? Kilus borusu yani lenf kılcalı. Kılcala geldi. Sonra lenf düğümlerine geçiyor ve peke sarnıcı. P dedim, peke sarnıcı. Sonra G dedim, göğüs kanalı. Sonra ne dedik arkadaşlar? Sol, sol, sol köprücük. Sol köprücük, altı toplar damarı. Ondan sonra üst ana toplara, en sonda sağ kulakçığa geliyor. Tamam mı? Şimdi yani kalbe giriş yapıyor. Burada şu kısımda arkadaşlar göğüs kanalı kısmında sol kısım, yani sol kol, sol göğüs kısmı da giriş yapıyor, tamam mı? Bacaklardan, bağırsaklardan kılcallara, peke sarnıcına, göğüs kanalına, sol köprücük, altı toplar damarına, üst ana toplar damardan sağ kulakçığa geliyor. Şimdi bir de bu soruda olduğu gibi sağ kısmı var. Sağ kısımda arkadaşlar başın, göğsün sağ kısmı, başın sağ diyeyim direkt. Başın sağından sağ kısım ya, sağ köprücük altı toplar damarından üst ana toplar damara geliyor. Oradan da sağ kulakçığa geçiş yapıyor. Şimdi eğer soru bize burada ne demişti? Önce soruyu çözelim. Başın ve göğsün sağ kısmından sağ koldan toplanan lenf sıvısı kalbe gelinceye kadar. Kalp neresi? Sağ kulakçık. Oraya gelinceye kadar hangisinden geçmez? O zaman şu kısımlardan geçmeyecek. Sadece şuradan geçiş yapacak değil mi? Sağ köprücük altı toplar damarına geçiş yapar. Peke sarnıcı şu kısımda olmaz. Üst ana toplar damara geçiş yapar. Geçmediği dediği için cevabımız B olacak. Cevabımızı bulduk. Gelelim arkadaşlar Size öğreteceğim bazı şeyler. Şimdi soruda bize şunu deseydi. Lenf nerede kana karışır? O zaman köprücük altı toplar damarlarına gitmemiz lazım. Eğer sağdan geliyorsak arkadaşlar sağ kısmı, soldan geliyorsak sol kısma bakacağız. Yani şu kısımlara. Tamam mı? Lenfle kan karışıyor. İkisinde de ortak olan hangisi? Üst ana toplar damar, tamam mı? İkisinin birleştiği nokta da üst ana toplar damar olacak. Bunu bilin arkadaşlar. Şu kapak süs dediğim kısımda kapak kısmı lenf kısmını, süs kısmı da kan kısmını gösteriyor. Bunu bilirseniz sorularda daha rahat çözersiniz. Ama şunu unutmayın. Başın sağ kısmı sol kısmı diyor ya. Ama bacak da bacak sağ sol demiyor. Bacak direkt sol kısımdan taşınıyor, tamam mı? Bacaklar ve bağırsaklar sol lenf damarından taşınıyor. Başın ve göğsün sağ kısmı da sağ lenf damarından taşınıyor. Bilginiz olsun. Devam edelim. 7. soruda aşağıdakilerden hangisi özgül olmayan savunma mekanizmasının fiziksel engeller çeşidinde yer almaz demiş. Şimdi arkadaşlar bağışıklık özgül olmayan ve özgül bağışıklık diye ikiye ayrılıyor, tamam mı? Özgül olmayan bağışıklıkta savunmanın birinci hattı ve savunmanın ikinci hattı olarak ikiye ayrılıyor. Savunmanın birinci hattı dediğimiz fiziksel engeller, yani vücudun dışında savunma yapması. İkinci hatta vücudun içinde, bu da dış kısmında savunma yapıyor. Şimdi eğer ikinci hat demiş olsaydı bana yangısal tepki, yüksek ateş, fagositoz yapan hücreler, doğal katil hücreleri, interferonlar örnek verebiliyordum. Bize fiziksel engeller yani birinci hattı sormuş. Bunlar neler arkadaşlar? Deri mesela. Mesela tükrük, mesela mide asidi, enzimleri, gözyaşı, gözyaşının içindeki lizozim salgısı, solunum yollarındaki epiteller. Bunlar arkadaşlar fiziksel engellerdir. Yani dış savunmadır. Şimdi bakalım. Nötrofillerin mikropları fagositoz ile yok etmesi bu ikinci hattadır. Tamam mı?
Yani bu olmaz arkadaşlar. Fiziksel değildir. Derinin mikrop girişini engellemesi demiş. Doğru. Mide asitinin mikropları yok etmesi demiş. Doğru. Mikroorganizmaların solunum yolundaki mukoza tabakasına yapışıp dışarı atılması. Bu da doğru. Gözyaşındaki lizozim salgısının bakterileri parçalaması. Bu da arkadaşlar fiziksel engeldir. Tamam mı? Cevabımız A olacak. Yani o da özgül olmayan savunmadır ama içeride savunma yapıyor arkadaşlar. Bize fiziksel engel sorulmuş. Yani dış savunma sorulmuş. Cevabımız onun için A. Devam edelim. 8. soruda özgül bağışıklık için özelliklerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar biz bağışıklığa ne demiştik? Özgül olmayan bağışıklık ve özgül bağışıklık. Özgül olmayan bağışıklıkta 1 ve 2. savunma hattı vardı. Özgül bağışıklıkta 3. savunma hattı olarak biliniyor arkadaşlar. B ve T lenfositleri devreye giriyor. B ve T lenfositleri tarafından oluşturulan bağışıklığa kazanılmış bağışıklık da deniyor. Tamam mı? Birinci öncülde sadece mikroorganizmalarla savaşta etkilidir diye söylenmiş. Hayır arkadaşlar, mesela bir bakteriye karşı, mantara karşı, parazite, kanserci hücreye karşı da bir savaş verebiliyorlar. Onun için bu yanlış oluyor. B lenfositleri humoral bağışıklığı sağlar demiş. Bu doğru arkadaşlar. Humoral dediğimiz sıvısal bağışıklıktır. Her toksin ya da organizma kendine özgü protein veya polisakkarit yapıda bileşik taşıyor. Vücuda yabancı bir madde girdiği zaman biz buna antijen diyoruz. B lenfositler de antijenlere özgü antikorlar geliştiriyor. Tamam mı? Üretilen antikorlar antijene bağlanıyor ve antijeni etkisiz hale getiriyor. Buna humoral bağışıklık diyoruz. T lenfositler hücresel bağışıklığı sağlar demiş. Evet arkadaşlar, direkt antijenlere doğrudan temas ediyor. Kendileri yok ediyor onları. Tamam mı? Bu da onun için doğru oluyor. Bize doğruyu sorduğu için 2 ve 3 olacak, yani E şıkkıymış. Devam edelim. Üçüncü soruda yukarıdaki özelliklerin aşı ve seruma ait olanları hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar aşı sağlıklı insana yapılıyor değil mi? Tedavi edici değil, koruyucudur. Aktif bağışıklık sağlıyor. Serum da hastaya veriliyor. Tedavi edici özelliği var. Pasif bağışıklık sağlıyor. Değil mi? Hazır antikor ve besin veriliyor. Şimdi bakalım. Hasta bireye verilir demiş. Bu serumdur arkadaşlar. Antijen taşır.
Aşının özelliği tedavi edicidir demiş. Serumun hastalığa karşı koruyucudur demiş. Bu aşı. Pasif bağışıklık sağlar. Serum. Aktif bağışıklık sağlayan da aşıydı arkadaşlar. Uzun süre etkilidir aşı. Serumdan daha uzun süre etkili değil mi? Serum hastalığı geçirene kadar oluyor. Cevabımız 2, 4 ve 6 aşı olacak. 1, 3 ve 5 de serum olacak. Yani D şıkkıymış. 10. soruda doğal bağışıklık ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar bağışıklık ikiye ayrılıyor. Bir doğal bağışıklık, bir de sonradan kazanılan bağışıklık. Tamam mı? Sonradan kazanılan bağışıklık ikiye ayrılıyor. Aktif bağışıklık, aşı ve hastalığın geçirilmesiyle oluyor ve pasif bağışıklık dediğimiz bağışıklık, serum var arkadaşlar bunda da. Doğal bağışıklık canlılarda tür ve bireysel özelliklere göre doğuştan var olan dirence deniyor. Birçok faktörden etkileniyor. Anatomik özellikler, yaş, hormonlar, vücut sıvılarındaki koruyucu maddelerden etkilenebiliyor arkadaşlar. Yani türe özgüdür. Tamam mı? Irka özgüdür. Kalıtsaldır. Yani nesilden nesile aktarılır. Şimdi bakalım. Genetik olarak nesilden nesile aktarılır. Doğru. Türe ve ırka özgü olarak değişir. Doğru. Mesela arkadaşlar zencilerin bir karaciğer hastalığı olan sarı hummaya yakalanmaması vücutlarında kalıtsal olarak bulunan antikorlardan kaynaklanmaktadır. Bu bir doğal bağışıklık örneğidir, tamam mı? Hastalığı geçirmiş veya aşı olmakla kazanılır demiş. Dikkat ederseniz zaten kazanılır demiş. Doğuştan gelmiyor bu. Bu sonradan olan bir şey. Kazanılan bir bağışıklıktır ve aktif bağışıklıktır bu arkadaşlar. Cevabımız doğruyu sorduğu için 1 ve 2 yani D şıkkıymış. Devam edelim. 11. soru. Aşağıda verilenlerden hangisi bağışıklığın kazanılması için doğru değildir demiş. Sığır vebası, tavuk kolerası gibi hastalıklara insan doğal bağışıklıdır. Doğru. Türe özgüdür. Değil mi? Irka özgüdür. Kalıtsaldır. Nesilden nesile geçebilir mi? Evet, doğru. Aktif bağışıklıkta vücuda giren antijene karşı vücut antikor üretir. Doğru. Pasif bağışıklıkta hastalık esnasında vücuda antikor takviye edilir. Evet arkadaşlar, serum verilir, antikor verilir. Doğru. Aşı olmak veya hastalığı geçirmek pasif bağışıklık sağlar. Bu yanlış arkadaşlar. Aktif bağışıklık sağlaması lazım.
Pasif dediği için yanlış. Kızamık olan bir kişinin tekrar kızamık olmaması aktif bağışıklık ile ilgilidir. Hastalığı geçiriyor. Hastalığı geçirdiği zaman arkadaşlar bir süre sonra antikor üretmeye başlıyoruz. Antikorların bir kısmı hafıza hücrelerine dönüşüyor. Tekrar kızamık olduğu zaman o antikorlar hemen tepki veriyor. Onun için cevabımız yanlış sorduğu için D olacak. Yani E şıkkımız da doğru. Devam edelim. 12. soruda aşağıdaki grafikte A mikrobuna karşı vücutta üretilen antikor miktarı gösterilmiş. Buna göre yorumlarından hangisine ulaşılabilir demiş. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz mikrop giriş yapmış vücuda ve bir süre sonra X'te artış olmuş. Yani antikor miktarı artmaya başlamış. Antikor miktarı artıyorsa arkadaşlar bu birincil yanıttır. Tamam mı? Birincil yanıt. X zamanla azalıyor ama tamamen bitmiyor. Demek ki bir kısmı da hafıza hücrelerine dönüşüyor. Tekrar mikropla karşılaştığı zaman hızlı bir tepkiyle oluşuyor. Y o zaman arkadaşlar ikincil yanıt veriyor. Tamam mı? Hafıza hücreleri mikroba tepki gösteriyor. Antikorlarını hızlıca arttırıyor. Şimdi bakalım. X birincil, Y ikincil bağışıklıktır. Doğru. Birey X durumunda hasta olmamış diyor. Hayır, hasta olmuş ki kendisi üretmiş. Bir süre sonra kendisi antikorlarını üretiyor. Bireyin vücuda Y durumunda çok fazla antijen girmiştir. Hayır, çok fazla antijen girmemiş. Çok fazla antikor oluşmuş Y'de. Yani hafıza hücreleri aşırı derecede antikor üretmiş arkadaşlar. Bu yanlış. Cevabımız ulaşabilir dediği için yalnız bir olacak, yani A şıkkıymış. Testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.